Traore! Gol geldi. Dakika 14. Giresunsporumuz 1, Akhisar 0. Haydi Giresun'um, haydi. Şampiyonluk geliyor. Gol geldi. Golün adı Abdurrazak Traore. Sesimiz de biraz kısıldı. Bu taraftar, bu şehir her şeyi hak ediyor. Haydi Giresun'um, inşallah Süper Lig'e çıkacağız. Giresunsporumuz 1, Akhisarspor 0. Gol! Giresunsporumuz 2, Akhisarspor 0. Golün adı İbrahim Balde. Şampiyonluk geliyor, şampiyonluk. İşte bu. Balde! İşte bu! Geç bunları. Helal sizlere, helal. Haydi Giresunspor'um. Hadi İbrahim Balde. Hadi İbrahim Balde. Gol gelsin. Vur. Kaleme vur. Gol! Gol! Giresunsporumuz 3, Akhisar 0. Gol Nalepa. Gol geldi, gol. İşte bu. İşte bu. Şampiyonluk bizim, kupa bizim. Giresun! Giresun! Gol Nalepa! Ve maç sonucu Giresunsporumuz 3, Akhisarspor 0. Son maç kaldı. Son 90 dakika. Tuzla'ya gidiyoruz. İstanbul'a gidiyoruz. İnşallah İstanbul'dan Giresun'u şampiyon olarak döneceğiz. Bu takım şampiyon olacak. Son bir maç. Son 90 dakika. Emeğinize, alın terinize sağlık. İnşallah Giresunsporumuz şampiyon olacak. Biz inandık. Herkes inandı. İnşallah herkes Giresunspor şampiyon diyecek. Son bir hafta inşallah haftaya Süper Lig'e çıkacağız. Haftaya bu coşkuyu kutlayacağız.